Efendim şoför tıka basa doldurduğu minibüste klimayı açmayınca ortalık karıştı tabii. Sıcaktan bunalan yolcular sürücüye isyan ettiler. Bir yolcu o anları da cep telefonuyla görüntülemişti.
Demin ne dedi? Ben kendim için açarım ama müşteri için açmam dedi.
Müşteri için değil.
Öyle söyledin.
Ablacığım bak, müşteri bilmesin, ben yine açarım.
Açacaksın o zaman.
Şoförün tıka basa yolcu aldığı minibüste klima isyanı çıktı.
Senin bu görevin, yasak diye bir şey yok. O zaman bu kadar insan almayacaksın buraya.
Sıcakta bunalan yolcular minibüs şoförüne çok sert tepki gösterdi.
Şu an seni polis durdursa ceza kesmeyecek mi sana?
Keser.
E o zaman sen yasağa mı, kurala mı uyuyorsun şimdi?
Keser diyor ya. Keser diyor. <laughs>
Görüntüler hava sıcaklığının otuz yedi dereceye yükseldiği Adana'da bir minibüste kaydedildi.
Abi yönetime söyleyecek, klimayı açacaksın. Bunun şeyi yok.
Söylüyoruz dayı şimdi. Kaydediyoruz.
Şehir içi hatta çalışan sürücü salgın önlemlerini hiçe sayıp aracını tıka basa doldurmuştu. Yolculara pişkin yanıtlar verdi şoför. Bu da yetmezmiş gibi klimayı da açmadı. Sıcaktan bunalan yolcular duruma isyan etti.
O zaman bu kadar insan almayacaksın buraya.
Şoförün klimayla korona yayılabileceğini bu nedenle açmadığını söylemesi tansiyonu daha da yükseltti. Kalp hastası bir yolcu sürücüye tepki gösterdi.
Sağlıklı olsam ağzımı açmakta haberiniz yok. Kalbim yüzde otuz çalışıyor benim. Sorunum bu. Yani illa gidip şikayet mi ederim?
Araçtan inmek isteyen bir yolcunun yaşadığı sıkıntı da görüntülere yansıdı.
Şimdi ben buradan nasıl ineceğim dayı? Pencereden atlayayım mı? Müsait bir yerde.
İçerideki rezaleti kaydeden yolcu araçtan indiğinde de kayıttan çıkmadı. Manzara her şeyi anlatmaya yetiyordu.